Beşiktaş yine gündemde ve yine hoca arayışında. Kendi evinde Alanyaspor ile karşı karşıya gelen Beşiktaş üç bir mağlup oldu. Bu yenilginin cezası her anlamda biraz ağır oldu. Şenol Güneş ve ardından geçici teknik direktörlük görevini üstlenen Burak Yılmaz'dan sonra taraftarın tezahüratlarla istediği isim Rıza Çalımbay da istenileni veremedi. Gerçi istenileni veremedi demek ne kadar doğru çok da tartışmaya açık değil gibi. Çünkü bilinen bir gerçek var ki takımın yarısı sakat ve en önemli oyuncu olarak adlandırılabilecek beş isim kadro dışı. Yani Rıza Hoca da yaptığı açıklamalarla zaten oyuncuları yerden yere vurdu. Hoca Alanyaspor bizi mağlup etmedi. Biz kendi kendimize yenildik diyor. Biz bu kaos ortamından çıkalım. Çünkü malumunuz daha çok konuşulacak. O yüzden Beşiktaş'ın teknik direktörlük için yeni adayları kim? Onlara yönelelim. Öncelikle Çalımbay'ın ayrılığından sonra yönetim yabancı hocaya daha sıcak bakıyor. İddiaya göre listenin başında Hollandalı eski futbolcu ve bugünün teknik direktörü Ruud van Nistelrooy yer alıyor. Nistelrooy teknik direktörlüğe daha yeni adım attı diyebiliriz. Mart iki bin yirmide Hollanda milli takımının yardımcı antrenörü olan Nistelrooy, Temmuz iki bin yirmi birde görevinden ayrılmış. Ayrıca P S V Eindhoven'ın U on sekiz ve U yirmi bir hocalığını yapmış. Son olarak Temmuz iki bin yirmi ikide A takımın başına geçmiş ve Mayıs iki bin yirmi üçte de takımla yolları ayrılmış. Hollandalı teknik adamın şu an takım çalıştırmak istediği yabancı basında yer alıyor. Ancak Beşiktaş'ın mevcut durumunu düşünürsek Nistelrooy ne kadar doğru bir aday tartışılır. Gelelim diğer güçlü adaya, Bruno Genesio. Fransız teknik direktör ve eski orta saha oyuncusu. Nistelrooy'a oranla elbette daha tecrübeli bir isim. Lyon'un hocası iken çok iyi oyuncular keşfetti. Maxwell Cornet, Corentin Tolisso, Ferland Mendy, Bertrand Traore, hatta Galatasaray'da forma giyen ya da giyemeyen Ndombele. Hatta şöyle biraz geçmişe gidelim. Beşiktaş taraftarının Genesio'yu iyi hatırlayacağından eminim. Sene iki bin on yedi UEFA Avrupa Ligi'nde final hedefleyen Beşiktaş penaltılarda Lyon'a elenmişti. İşte o takımın başında Genesio vardı. Hatta geçen sene Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi B grubunda Rennes'e karşı oynadığı maçta takımın başında yine Genesio vardı. Sizin anlayacağınız Fransız hoca Türk takımlarına biraz aşina. Ayrıca kendisi ufaktan Şenol Güneş hissiyatı vermiyor değil. Bir diğer isim iki bin on üç iki bin on dört sezonu öncesinde Beşiktaş'a imza atan Slaven Bilic. İlk sezonunda üçüncü olmuştu Hırvat teknik adam. Hatta şöyle Beşiktaş karnesine baktığımız zaman özellikle iki yıllık Beşiktaş serüveninde oynadığı sekiz derbi maçında da galibiyetle tanışamadı. Avrupa serüveni de kısa sürmüştü. Zaten Bilic şu anda Suudi Arabistan ekiplerinden Al Fateh'i çalıştırıyor. Ancak hocanın başarı ivmesi yukarı doğru değil.
Hani videonun başında taraftarın tezahüratlarla istediği Rıza Çalımbay'dan bahsetmiştim. İşte Çalımbay'ın yanı sıra bir isim daha ön plana çıkmıştı. Sergen Yalçın. Taraftar sosyal medyadan takımın başına Sergen Hoca gelsin diye binlerce paylaşım yaptı. Ama Sergen Hoca'yı isteyen de var, istemeyen de. İstemeyenlerin çoğunluğu da Yalçın'ın uzun vadede hocalık yapmamasından kaynaklı. Hemen Sergen Yalçın'ın da Beşiktaş kariyerine bakalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun yarısında geçmişti takımın başına ve yetmiş dokuz resmi maçta kırk beş galibiyet, on beraberlik, yirmi dört mağlubiyetlik bir performans sergilemişti. elli bir yaşındaki teknik adam iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Beşiktaş ile hem Süper Lig hem de Türkiye Kupası şampiyonluğuna ulaşmıştı. Cumartesi ne oluyor onu da göstermişti diye ekleyelim. Beşiktaş'ta şu an için adaylar bu şekilde. Bir de izleyenlere soralım. Beşiktaş'ın başında hangi teknik adamı görmek istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.